Merhaba arkadaşlar, ben Oktay. Bugün sizlerle beraber yopmail'den çaldığım hesapları göstereceğim. Tanıtacağım yani. İsteyen gelsin alsın derim yani. Güzel hesaplar verelim de. Hadi videomuza geçelim. Bu yopmail hesabımızda neler varmış? O Nani var. Nani, Sprout. Ondan sonra Surge, Bibi, Pam, Piper var arkadaşlar. Yani beğenen gelsin alsın derim. Bu hesap bulunmaz yani arkadaşlar. Kostüm var mı? Kostüm yok arkadaşlar. İkinci hesabımıza geçelim. Bu hesabımızda da Surge var. Böyle de hesap da bulunmaz yani arkadaşlar. Kostüm var mı? Arkadaşlar Surge ile bir yer atmak istiyorum. Gruptan çıkalım. Leon var karşımızda. Kıralım şu kutumuzu. Orada pusuyormuş yani, ne yapalım. Sağlık olsun. Buradan ben onların daha yapmayını göstermedim. Aklımdan çıkmış arkadaşlar, çok özür dilerim. <coughs> Aklımdan çıkmış arkadaşlar, özür dilerim herkese. Lazabiyet.yopmail.com arkadaşlar.
Hemen bu hesabımızın da şeyini göstereyim. Yapma halini. AFG yapmayla arkadaşlar. Bu hesabımıza geçelim. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz moralim bozuk. Bu kulüpten çıkalım. Leon'umuz var arkadaşlar. Şöyle hesabımızdan atalım ve search var, pen var arkadaşlar. Kostüm var mı diye bakalım bir. Arkadaşlar Leon'la bir el atayım. Hesabı gelin alın yani, böyle hesap zor bulunur. Arkadaşlar başka nasıl videolar gelsin yoruma yazın. Şurada bir kutu var, onu alayım. Aa. Arkadaşlar oynayamıyorum da ya. Nasıl kapandı? Benim hesabım mı lan bu? Ana benim hesabım. Şimdi arkadaşlar bunu yapmayla pro bebek yapmayı nokta alın derim.
Arkadaşlar Colette var. Ben hazır verme ya. Maça girmemiş ol. Tamamdır, girmemiş. Şuna da şöyle arkadaşlıktan silek. Bir hesabımıza bakalım. Bakamıyoruz tabii ki de, bir salsa. İyi olacak da sanmıyor ya. Bir de pen vardı yanlış görmediysem. Oha, yazlıkçı Jesse var arkadaşlar. İsteyen gelsin alsın yani. Böyle hesap da zor bulunur. Ben bu hesaba girince tek hani Colette'le falan bakmıştım. Kostümlere pek bakmamıştım. Bir dur lan, bir dur lan. O domuz binicisi Carl da var. Güzel yani hesap. Lanet olsun ya. Kulüpte mi? Değil. Hemen şunun yapmayını göstereyim. Şundan bir kurtulalım. 0888 et yopmail arkadaşlar. Colette var yani. Gelin alın derim. Kaçırmayın. Böyle hesap zor bulunur. Ya ve gecenin 12'si ya. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım hemen. Hesabı salınca ben size direkt açarım videoyu. Arkadaşlar maçı bitirdik. Bu arada Spike varmış hesabımızda. Frank ve Bibi var bir de. Kankam sal bir şu hesap ya. Hemen kostüm var mı diye bakalım.
Yani güzel kostüm bulamadık. Spike var arkadaşlar. Yani böyle hesap da zor bulunur. Gelin alın derim böyle hesabı. Spike var. Yani ATV et yopmail arkadaşlar. Spike'la bir el oynardım da oyun hani şeye giriyor inadına. Bakalım bunda Mr. P, Gale, Tara, Nani ve Bibi var arkadaşlar. Ben işte çıkalım kostüm var mı diye. Bir şey var, inşaatçı Jackie. Mavi Tara. Hemen bunu yapmayı da göstereyim. SGP et yopmail arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp hemen şu hesapları da sileyim. Dur, benim hesabımı silmeyelim. Şu hesapları da şuradan silelim arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. İkinciye söylüyorum. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.